Değerli basın mensupları, özellikle hayatın her alanında her bir ferdi, her bir yaşayan insanımızı derinden etkileyen bu ülkeyi yönetenlerin ekonomik politikalarından başlamak istiyorum. Sanki bu ülkede Cumhurbaşkanı korkusu Allah korkusundan öteye geçen TÜİK'in rakamlarıyla oynaya oynaya tüm kesimleri aldatan bir iktidardan bahsetmek istiyorum. TÜİK enflasyonu %44.38, ENAG enflasyonu %83.40, İstanbul Ticaret Odası ise %55.27 olarak ifade ettiler. Halka duyurdular. Tabii ki iktidar çalışanların ve emeklilerin ücret zamlarını TÜİK'in enflasyonuna göre verileri esas aldığı için de emekliye, yani 12.500 TL alan, emekli maaşı alan her bir insanımıza %15.75'lik oranla, 14.75'lik oranla 14.469 TL'yi, Türk lirasını reva gördüler. Bugün ortalama 3 büyük şehrin ortalamasında veya diğer şehirlerimizde 12.500 lira alan, evine tek maaş giren bir emeklinin eğer o evi de kiradaysa kiralar bu üç büyük şehirde minimum 10.000 lira. Yani bu emekli eş ve ailesinin yaşadığı 10.000 liralık kirada otursalar 4.469 lira ellerine geçecek para olacak alarak. Nedir bu 4.469 lira? Elektrik faturası, su faturası, enerji yakıt faturası, gıda. Bu hesabın içinden kimse çıkabilir mi? Çıkamaz. Dolayısıyla bu ülkeyi idare edenler, yıllarca emek verip çalışan, bu çalıştığı sürece içinde de sigorta primi ödeyip yaşlılığında, emekli olduğunda huzur içinde yaşamayı düşünenlere bir kabus yaşatıyorlar.
Bugün ülkeyi yönetenlerden her iki partinin de parlamentoda temsil edilen 300'ün üzerinde milletvekili var. 2023 yılında yapılan 28. dönem parlamento yenilemesinde bugün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çeşitli görevlerde bulunan ama esasında aslında seçilmiş milletvekili olanlardan bu iki partinin milletvekillerini çarşıda, pazarda hiçbir yerde göremezsiniz. Sadece kurultay yaklaştığı için kongre, ilçe kongreleri ve il kongrelerinde basın önüne çıkarlar. Ondan sonra da bir daha göremezsiniz. Halkın huzuruna çıkamayacak. Başka ne yaptılar? Asgari ücrete %30 zam verdiler. 22.104 lira. Önceki fiyat yani ücret 17.002 liraydı. Türk İş rakamlarına göre ise yoksulluk sınırı 68.675 liraya dayanmıştı. Bekar bir çalışanın yaşama maliyeti de aylık 27.364 TL'ye yükselmişti. Asgari ücret %30 arttı ama konut kira harcamalarında yıllık enflasyon artışı %109. Eğitim harcamalarında %61, kira artış oranında %58, yeniden değerleme oranı ise %43.93. Bu 43.93 ne biliyor musunuz arkadaşlar? Bu %43.93 özel tüketim vergisi ÖTV dahil devlet hizmetlerini gördüğünüz ne var ne yoksa tamamına %43.93 zam yapılmış. Asgari ücrete %30. Emekliye %14.75. Çıkabiliyorlar mı sokağa? Görüyor musunuz hiçbir AK Parti ya da MHP milletvekilini çarşı pazar dolaşsınlar? Herhangi bir kahveye ya da köy meydanına gidip bir kahvede oturup da hal hatır nedir durum ve şartlarınız diye bir sohbet etme şansı ya da yürekliğini gösterebiliyorlar mı?
Hayır.
Hayır.
Hiç vallahi hiç göstermiyorlar, hiç kimse de yok.
Şimdi değerli arkadaşlar, sayın basın mensupları, 22.104 liralık yeni asgari ücret 2024'e göre 5.102 lira artırıldı. Halbuki asgari ücretin alım gücü TÜİK'in şaşırtmalı rakamlarına göre bile yıl içinde 5.271 lira, İstanbul Planlama Ajansı yaşama maliyeti verilerine göre de 6.214 lira eridi. Daha verdiklerinde erimiş oldu.
Görüldüğü üzere yeni ücret gerçekte enflasyon kaybını bile karşılamaktan uzakta. Bu bir acizlik. Avrupa'daki bazı ülkelerde sadece asgari ücretle çalışanların oranı %10. Türkiye'de ise bu rakam %40'lara yaklaşıyor. AB ülkeleri içinde asgari ücret uygulamasında bulunan 19 ülke içinde Türkiye 604 euro ile sondan birinci sırada. 2024 enflasyon oranı %44 ama memura verilen zam oranı %11,5 ifade edildiği gibi. En düşük emekli maaşı 12.500 lira, o da oldu dediğimiz gibi 14.469 lira. Yani neresinden bakarsanız, neresinden tutarsanız, ne anlarsanız ancak bunu yaşayan emekliden duyabilirsiniz. Bu yaşayan emekliyi de bugünkü iktidarın dediğim gibi hiçbir milletvekili görmüyor. Göremez de. Çünkü onlarla karşılaşmak dahi istemiyorlar.